Hepinize merhabalar. Kısa bir anlatım videosu paylaşmak istiyorum. Sizlerle paylaştığım matriks formüllerinin performanslarıyla alakalı, kullanımıyla alakalı olacak bu videomuz. Video ile ilgili baştan bir uyarı yapmak istiyorum. Adından da anlaşılabileceği gibi bu matriks formülleriyle alakalı. Yani matriks platformu dışındaki kullanan arkadaşları çok fazla ilgilendirmeyebilir. Boşa vakit kaybı olmasın, önceden uyarımızı yapalım ve devam edelim. Ben matriks formüllerini paylaşmaktaki amaçlarımı hemen kısaca söylemek istiyorum. İndikatör paylaşımları yapıyorum size. Twitter'dan, TradingView'dan, Matriks'ten, çeşitli platformlardan ve Google Drive'da birçoğunu biriktiriyorum bunların. Bunların amacı aslında farklı indikatörleri tanımak ve size uyanı anlamaya çalışmak, size uyan, sizin trade tarzınıza uyanı belki bulmanıza yardımcı olmak için. Burada önemli bir şey de hatırlatalım. Sihirli bir indikatör yoktur. Tamamen her dediğini yapmanız gereken ama doğru kullanılan indikatör vardır. O yüzden indikatörlerin huyunu, suyunu hesaplamasını kullandığınız indikatörün, yani hepsini bilmek zorunda değilsiniz. Bilirseniz bu sizin için ona hükmetmek konusunda ve onda daha karlı işlemler yapmak konusunda önemli bir avantaj sağlayacaktır. Ben ayrıca kod formül paylaşımları yapıyorum. Bunu genelde matriks formülleri soruyorlar bana, al-sat kodları ve ben de insanlara bunu cevaplıyorum. Buradaki amaçlarımı da size söyleyeceğim ama asıl yani buradaki hedef kodlama öğrenmek isteyenler için örnek teşkili. Çünkü ben bunları yapmaya başladığımda çok fazla örnek yoktu. Ben de bu örnekleri geliştirmek, insanların yapa yapa çünkü çok daha hızlı öğreniliyor ve kolay öğreniliyor diye ben de açıktan paylaşmak istedim herkesle. Ve bilgisayarlar ve programlar yardımıyla zaman kazanmak kodların, yani kod bilmeyen arkadaşlara da yardımcı oluyoruz. Onlar da bu stratejilerini test edebiliyorlar. Otomatiğe bağlayıp robot bile çalıştıranlar var bu stratejilerle. Ve strateji üretmek aslında stratejilerle alakalı amaçları var. Yani ortak bir fikir havuzu bu aslında. İnsanlar çeşitli fikirlerini ortaya koyuyorlar, stratejilerini. Ve siz oraya bakarak belki başka bir şey aklınıza geliyor veya kullandığınız sisteme entegre edebiliyorsunuz. Bir sistem geliştirmek insanların çünkü bu zamandaki en önemli eksiklerinden biri sistemsizlik, körü körüne piyasalara girmek. Yani bir strateji ve sistem dahilinde bunu da koda döküp aslında sonrasında biraz daha kendi yükünü azaltmak diyelim. Ve bilgisayarlar yardımıyla backtest ve optimizasyon, yani sizin bir stratejiniz var veya işte insanlar bu kodu soruyor, al-sat kodlarını ve o kodu backtest yapıyor. Yani geçmişe dönük test ediyor, optimize ediyor, daha iyi ayarlarda kullanıp daha yüksek kar elde etmeye çalışıyor. Tabii ki amaç para kazanmak. Şimdi Devam edelim. Ben bu formüller konusunda 3 adımlı bir filtre kullanıyorum. Daha doğrusu formülleri biliyorsunuz yedek bir hesapta biriktiriyorum. Kıvanç Yedek adında. Buradaki amaç benim normal tweetlerimden farklı olarak sadece formül ve indikatör paylaşımlarının, video paylaşımlarının olduğu daha faydalı, yani daha az tweet bulunan bir hesap aslında. Yedek hesap diye geçiyor ama buradaki amaç orada biriktirmek, yani birçok binlerce tweet arasında kaybolmasını engellemek aslında. Daha böyle anlamlı olanları orada biriktirmeye çalışıyorum. Ve ikinci bir filtre seyrek sorulan karmaşık kurgular var. Yani birinci filtre daha önce çokça sorulan basit kurguları. İkinci filtre benim gözümde seyrek sorulan karmaşık kurgular. Üç de geliştirmeye açık sistemler ve böyle benim de biraz daha beğendiğim farklı fikirler aslında. Filtre 1'de sadece bireysel cevap veriyorum. Bunu çoğu kimse görmüyor. Sadece herhalde bilmiyorum neden ama bazıları çok cevap vermeme rağmen, açık paylaşmamama rağmen bayağı bir beğeni alıyor. Bilemiyorum, bunun Twitter'ın herhalde bir algoritmasıyla alakalı bir durum. İkinci filtreden geçenleri ben genel cevap veriyorum. Yani alıntılayarak herkesin görebileceği şekilde insanların hani buradan bir şey çıkarabilmesi adına genel cevaplıyorum. Ve üçüncü filtremden geçenleri de genel cevap verip alıntılayıp ekran görüntüsü de alıyorum. Bunu da söyleyeyim. Niye insanlar ekran görüntüsü alıyorsun diyor. Çünkü insanlar bazen sordukları soruları tweetlerinde siliyorlar. O yüzden sadece cevap kalıyor, soru kayboluyor. Bu sorunun kaybolmaması için aslında buradaki ekran görüntüsü alarak paylaşma cevabı verme nedenim. Ve bunu ben sonra Kıvanç Yedek hesabından retweet ediyorum. Bazılarını Google Drive'dan indikatör ve indikatör formüllerini alsat kodlarını da oradan paylaşıyorum. Bunu da bilelim. Yani neden Kıvanç Yedek var? Aslında filtre 3'ten geçenleri biriktirebilmek için açıkçası. Peki paylaştığım bu formüller nasıl kullanılabilir? Matriks'te bunu ne yapabilirsiniz? Genelde insanlar Explorer taraması yapıyor ama bence bu en kötü yöntemlerden bir tanesi. Biraz bahsedelim. Formülleri biz deneme yanılma, yani benim paylaştığım formülleri daha önce hisse tarama, Matriks hisse tarama videosunu benim YouTube kanalımda bulursanız orada örneklerini göstermiştim. Paylaştığım formülleri kopyalayıp filtreye yapıştırıyorsunuz. Buna tekrar değinmeyeceğim zaten anlattığım için. Ve Explorer'da tarayıp deneme yanılma yöntemiyle bunu yapıyorsunuz. Bunu yapan çok kişi var. En çok hatta bu yöntem kullanılıyor ama bence en verimsiz yöntem. Daha verimlileri var, o yüzden bu videoyu çekiyorum. Gözle kontrol bence en verimli yöntemlerden bir tanesi Indicator Builder'da yapılan gözle kontrol. Buna değineceğiz, bir iki örnek göstereceğim. Dediğim gibi ilk de Explorer bölümünü zaten anlatmıştım. Orada ona değinmiyorum ama Indicator Builder'da benim paylaştığım formülü nasıl gözle kontrol edip iyi mi kötü mü, acaba bu işe yarar mı gibilerinden ilk bir elemeden nasıl geçirebilirsiniz onu kısaca anlatmaya çalışacağım. Faydalı olacağını düşünüyorum çünkü bunu çok az kişi yapıyor diye tahmin ediyorum. Herkes Explorer taramayla yapıyor. Bu anlamlı değil bence. Sonrasında backtest performans ölçümünü de göstereceğim. System tester videosu da var aslında Burada YouTube kanalımda ama ben daha kısaca böyle çok değineceğim, detaylı geçmeyeceğiz buraları. Asıl ortadaki indikatör builder'ı burada anlatmak istiyorum. Evet, burada önemli bir uyarı da yapmak istiyorum. Herhangi bir yöntemle yapılan performans ölçümü sonuçta teknik analiz gibi geçmiş veriler baz alınarak yapılmıştır. Geleceğe yönelik belki size fikir verebilir, tahminlerinizi kolaylaştırabilir. Ama asla kesinlik arz etmez, asla kesinlik belirtmez. Lütfen geçmişte çok başarılı diye ileride kesin başarılı olacak diye böyle körü körüne inanmayın, atlamayın. Peki bu aşamaları nasıl yapıyoruz? Biraz da ondan bahsedeyim. Sonra da uygulamaya geçelim. Taramalar yapıyoruz Explorer'la. Backtest'ler yapıyoruz benim paylaştığım formüllerle. Indicator Builder'la anlatacağım az sonra. Expert Advisor Matriks'in kendi sitesinde anlatımı var. Ben çok kullanmıyorum. O yüzden yani kullanımı o kadar rahat değil. Bana öyle gelmiyor. Sadece alarmlar ve backtest, gözle backtest'te kullanabilirsiniz. Ama asıl backtest yapmak istiyorsanız, makinenin istediğiniz aralığı saniyeler içinde yapmasını istiyorsanız Matriks'te system tester tabii ki doğru adres. Alarm konusunda da yine Expert Advisor'ın alarmları var ve System Tester'a alarm kurabilirsiniz. Ha ben bu stratejiyi tuttum, tamam ben artık bunu robot olarak çalıştıracağım derseniz, diyorum ya, system tester anlatımı da robot kurmak anlatımı da YouTube kanalımda var. Robot olarak da kullanabilirsiniz ama yani bunu yapabilmek için aracı kurumlarda otomatik işlem lisansınız, sözleşmeniz olması gerekiyor. Yani durup dururken siz bunu yapamazsınız. Ha bu arada yani gerçek emir iletimi hariç burada söylediğim her şeyi Matriks'in demosuyla da yapabilirsiniz. 15 günlük demo herkes için ücretsiz. 15 dakikalık BIST verileri gecikmeli oluyor maalesef. Çünkü bu BIST bunu lisanslıyor biliyorsunuz. Ücret alıyor BIST buradan. O yüzden 15 dakika gecikmeli verilerle bunları rahatlıkla yapabilirsiniz. Gerçek emir göndermek haricinde tabii ki. Şimdi uygulama kısmına geçelim. Bu benim Twitter kanalım, daha doğrusu Twitter profilim. Ve ben formülleri genelde burada paylaşıyorum. Birçok insan ne paylaşıyor bu diyen de var ama sıkı takipçiler de var. Formülleri sürekli deneyen. Ben o işte deneme için bir yol göstermeye çalışıyorum aslında. Paylaşımlarım sabit tweette mevcut. Google Drive'da indikatörler ve yani genel alsat formülleri mevcut. Formüllerin bulunduğu yedek hesap aslında bu iş için, yani bu deneme için, yani kaçırabilirsiniz. Burada benim normal tweetlerim de var. Onların arasında bunları kaçırabilirsiniz. O yüzden ben de işte binlerce tweet arasında kaybolmaması açısından böyle bir yedek hesaba başvurdum. Teşekkür ederim. Bayağı da bir takipçi var o tarafta da, demek ki insanlar takip ediyor. Şimdi bu paylaştığım matriks formülleriyle ilgili bir hemen anlattığım pratik şekli gösteriyorum. Explorer tarafında dediğim gibi bence en verimsiz olan yol o. Mesela bir tanesini seçelim. Evet, burada bir tane var. Bu da benim beğendiğim bir formüldü. Bunu mesela ben kontrol edip, gözle kontrol edip beğendiğimi söyledim.
Mesela ne yapıyoruz? Formülü kopyalıyoruz. Yani burada Explorer'a değil de gidip bu formülü, tabi burada ne olmuş? İşte MACD veya Awesome osilatörü pozitif bölgede olup fiyatın mavilimi alttan kestiği ve bunun %1'den fazla olduğu ve fiyatın en fazla 5 bar içinde T3'ü yukarı kestiği tarama formülü nedir diye sormuş bir arkadaşımız. Ben de onu cevaplamaya çalıştım. Şimdi bakın burada çok basit bir şey. Grafik açıkken kahinden indikatör builder'ı açıyoruz. Indikatör builder'da yapıştır diyoruz. Bunun ismine ne diyelim? Deneme 111 dedim. Kısaltma da vermeniz gerekiyor. Den 1 diye kısaltma verdim. Kaydediyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sadece kopyala yapıştır. Kaydet ve grafik üzerinde göster diyorum. Bakın ne kadar kolay. Yani bu benim genelde al ve sat formülleri soruluyor. Eğer sat formülü ise özellikle belirtmeye çalışıyorum. Genelde al formülleri soruluyor bana. O yüzden bakalım al verdiği yerler. Endeks açtım ben daha anlamlı olsun diye. Bu sizin istediğiniz enstrüman ve periyotta olabilir. Ben burada endeks üzerinde denemeyi uygun buldum. Burayı biraz siyah beyaz yapayım özelliklerden. Siyah beyaz yapalım ki daha net gözüksün işlemler. Evet, burada daha iyi oldu. Evet, bakın şurada bir sinyal almışız. Burada indikatör builder'da bir anda zirve yaptığı yerler bizim sinyali aldığımız yer aslında. Sinyali aldığımız yerden sonra gayet güzel bir yükseliş yakalamışız. Buradaki sinyal pek olumlu değil. Sonrasında bir düşüş gözüküyor. Biraz daha ilerlere gidelim. Bakın buradan sonra da yükseliş var. Burada çok güzel bir yerden aldırıyor bu sistem eğer kullanılsaydı endekste. Mükemmel bir yükseliş öncesinde oluyor. Aynı şekilde neredeyse dipten aldırıyor. Birazcık düşüyor ama sonrasında müthiş bir momentum yakalıyor grafik. Evet, burada da yine kötü sayılmayacak bir yerden aldırıyor. Belki stoplamışsınızdır ama fena değil. Burada da yine sonrasında neredeyse dipten aldırıp sonrasında yükseliyor bakın. Buradaki al sinyali yine sonrasında bir yükselişle sonuçlanmış. Buradakiler harika. Neredeyse dipten ve sonrasında bayağı önemli bir yükseliş var. Bakın burada da öyle, şu seviyede yine sonrasında yükseliş var. Şu ana kadar bayağı iyi gidiyor bu sistem. Buradan sonra düşmüş, neredeyse zirvede aldırmış, birazcık gerisinde. Sonra çıkmış ama düşmüş. Burada yine sonrasında düşmüş, bence stop olmuştur sistem. Burada da çok iyi diyemeyiz ama bakın burada yine güzel bir yerden aldırıyor. Sonra müthiş bir, yani burasıysa şapka çıkarılacak derecede dipten aldırılıyor ve çok güzel bir yükselişi yakalıyoruz. Böyle bu şekilde gözlemleyebilirsiniz. Yani mesela bunu hemen saatliğe çevirdiğinizde de aynı şey geçerli. Yani <laughs> sadece indikatör builder'ı bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu göstermek istedim açıkçası. En verimli yöntem gözle hemen. Sonra ben bunu backtest'te tutuyorum. Yani system tester'ı. Onu da hemen gösterelim. Yine çok kolay. Yani sadece kopyala yapıştır yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada Bakın tekrar yukarıya doğru mükemmel bir yerde yakalamış. Burada da fena sayılmayacak bir yer. Harika bir yerde yakalamış. Yani yükseliş öncesi. Bakın yani <laughs> yine mükemmel bir yer. Sonrasında bakalım. Burada mesela tamam, sonrasında biraz yükselmiş ama düşüşe yakalanmış. Yani yine belki kafa kafaya kapatılabilecek bir yer. Burada da kötü bir yerde yakalanmış. Sonrası düşüş ama burada stop on. Ama şöyle bir yüzdeye bakarsanız gördüğünüz gibi gayet güzel sonuçları var. Yani günlükte de saatlikte de bu dediğim gibi sizin istediğiniz grafikte, enstrümanda, coin, hisse fark etmez. Ben endeks genel olsun diye endeks üzerinde göstermek istedim. Verdiğim formülü kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz ve performansını böyle gözle ölçüyorsunuz. Peki bu performansın bir de işte system Tester'da backtest hali nasıl olur? Onu da hemen göstereyim. Böyle pratik olsun. System Tester'da yeni sistem diyoruz. Yeni sistemin adına ben ne koyayım? İşte 1111 gibi bir şey olsun ki en üstlerde çıksın. Al bölümüne formülü yine yapıştırıyorum. Zaten şu an kopyalamıştım. Yine tweet'ten alıp onu alıntılayıp burada kopyala, sağ klikle peşinden yapıştır diyorum. Al bölümüne yapışıyor bu. Burada sadece al sinyaline uyacağı için bizim bir stop belirlememiz lazım. Eğer bazıları çünkü hem al hem sat soruyor. Al, sat, açığa sata satı, açık pozisyon kapata da alı koyduğunuzda o devam eden bir sistem olabilir. Ama bu sadece al sinyali. Bu al sinyalini sonrasında ne olacak? En mantıklı çözüm hareketli stop loss koymak. Yani burada stop ve kar al da seçebilirsiniz. Yani nasıl zarar durdur gidersiniz, işte %3 yaparsınız. Kar alı %10 yaparsınız. %10 da sistemi kapatır. Ama eğer devam ederse %10'da siz razı olmuş olursunuz. O yüzden hani hareketli stop loss geriye dönük testleri çok anlamlı olmasa da yine de bir fikir verir. Stop seviyesini ben mesela %5 olarak belirleyebilirim. İz süren stop bölümünde buraya değindim aslında ama %5 stopla başlarsanız fiyat %5 düşerse stoplar. Ama yükselmeye devam ederse hep %5 geriden takip eder. Yani %50 yükseldi, zirveden döndü diyelim fiyat. Ondan sonra mutlaka %45'te satar. Yani tekrar geriye %5 geri geldiğinde satar aslında. Evet, buradan tamam dediğinizde sistemimiz hazır olacak. Burada 111 diye kayıtlı sistemler arasına geldi. Ben simüle edeceğim bunu. Direkt simülasyona bastığımda dediğim gibi system tester anlatımında bunları detaylı anlatıyorum. Şu an o detaylara girmeyeceğim. Direkt çalıştırıyorum sistemimi seçip simülasyona bastığımda şu an günlük vadede 2018 31 Aralık, hatta tüm barları tarayalım. Yani bakalım bir performansı görsün endeksteki, vadelideki. Tüm seriyi taradı, çalıştırdı ve %44 bir getiri oldu. Bunu grafik üzerinde de beraber inceleyelim.
Bakın alıp sattığı yerlerde şurada bir zarar etmiş ama burada işte ufak bir kar var. Burada bir kar var. Burada güzel bir kar var. İşte %5 bu arada rastgele verdiğim bir sayı. Burada bir zarar, zarar, kar. Genel olarak karlı bir sistem. Genel olarak burada yüzdeyi siz değiştirebilirsiniz. Belki %50, 60, 70 de çıkar. Yani tamamen diyorum ya, sizin risk iştahınıza ve trade anlayışınıza uyan bir yüzde belirleyebilirsiniz iz süren hareketli stopta. Gün yerine acaba 60 dakikaya çevirsek anında da hesabı ona göre yapacak. Bakın 60 dakikada da karda gözüküyor sistem. Herhalde %15'lik bir kar var 60 dakikalıkta da. Ama bunlar tabii teorik karlar. Yani ben bu formülün işe yarayıp yaramadığını, bu yarar mı yaramaz mı diye aslında bir filtreden geçiriyoruz. Bunun üzerinde sonra değişik şeyler eklenilebilir, çıkarılabilir, geliştirilebilir. Bazı yerleri kullanılmayabilir ama gördüğünüz gibi genel olarak, yani verdiği sinyaller açısından genel olarak yükselişleri yakalayan bir al taraması diyebiliriz belki de. O yüzden sinyalleri hani burada hızlıca, çabucak o formülün işe yarayıp yaramadığını anlamak aslında. Yani amaç hep bu dediğim gibi. Yani burada al-sat formülünü de aynı şekilde yapabiliriz. Mesela sistem tester'da, yani bunu indicator builder'da alı ve satı ayrı yapmanızı tavsiye ederim. Karışacaktır çünkü. Ama system tester kullanarak mesela başka bir tane formülü al sat sorulan, hem al hem sat sorulan alı ve satı ilgili yerlere yapıştırıp yine böyle test edebilirsiniz sizler de kolaylıkla. System tester bölümünde bunu anlatmaya çalışmıştım. Kısa bir video olsun istiyorum. Daha fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi formülleri, paylaştığım formülleri en hızlı indicator builder tarafında, Kıvanç Yedek hesabında da bunları paylaşıyorum. Veya bana sorulan benim cevapladıklarımı hemen fikir sahibi olmak istiyorsanız indicator builder. Beğendiyseniz sonra System Tester'da biraz daha onu geliştirip değiştirebilirsiniz veya optimize edebilirsiniz. Sonra belki denedikten sonra çok beğendiğiniz, size uygun sistemi de robota bağlayabilirsiniz. Ben yolu göstermeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler.